Şu sıralar İtalya'da bulunan oyuncu Serenay Sarıkaya, paylaşımları ile hayranlarını heyecanlandırdı. Son olarak göğüs dekolteli kıyafetine binlerce beğeni alan oyuncuya övgüler yağdı. Tanıtım yüzüğü olduğu markanın mücevherini olduğu gibi gösteren dekolteli kıyafet çok konuşuldu. Demet adeta nispet yaptı Sarıkaya'ya adeta nispet yaparcasına benzer bir paylaşım da başarılı meslektaşı Demet Özdemir'den geldi. Oğuzhan Koç ile mutlu bir ilişki yaşayan Özdemir'in siyah renkteki dekolteli bluzu, sevenleri tarafından çok beğenildi. Oyuncunun nefes kesen paylaşımına da binlerce yorum yapıldı. Hayranları yarıştırdığı art arda gelen paylaşımlar, ikilinin takipçilerini ilginç bir yarışa sürükledi. Sosyal medyada dekolteyi en iyi taşıyor şeklinde paylaşımlar yapılarak, küçük bir kamuoyu araştırması yapıldı. Bazı kullanıcılar, güzel oyuncuların dekolte savaşı verdiğini yazdı. Kaynak bağlantısı, en son haber adblog test.